bire bakalım. P eksi x polinomu verilmiş. Px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan altıymış. Buna göre a eksi b farkı soruluyor. Px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan altı ise p eksi bir altı demektir. X yerine demek ki bir yazacağım. Eksi bir elde etmek için x yerine bir yazarsam p eksi bir eşittir bir eksi bir eksi a artı b altı olur. Buradan şu birler gider. Ee, b eksi a buradan altı. Bize a eksi b sorulduğu için cevap eksi altı B şıkkı olarak bulunur. ikiye bakalım. A ve B doğal sayılar. Px polinomunun x artı bir ile tam bölünmesi için a ile b arasındaki bağıntı sorulmuş. Bu polinom x artı bir ile tam bölünecekse p eksi bir sıfır demektir. X yerine eksi bir yazarsak sıfır eşitlersek eksi bir yazalım. iki üssü a artı bir olur. Eksi bir yazarsak eksi iki üssü iki b artı üç olur. Eşittir sıfır. Şimdi dikkat ederseniz şurası e, a ve b doğal sayıysa iki b artı üç tek bir sayıdır. Dolayısıyla negatif bir sayının tek kuvveti negatif olacağı için aslında bu eksi iki üssü iki b artı üç diye yazılmalıdır. Ee, iki üssü a artı bir eşittir. Şu eksi iki üssü iki b artı üçü de karşıya atarsam iki üssü iki b artı üç olur. Tabanlar eşitken üstler eşit. A artı bir eşittir iki b artı üç. Buradan a eşittir iki b artı iki olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir. üçe bakalım. Px polinomunun x ile bölümünden kalan on beş demek P sıfır on beş demektir. Qx polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan beş demek ise Q iki de beş demektir. Şimdi şurada x yerine öyle bir şey yazayım ki hem P sıfır hem Q iki çıksın. X yerine eksi bir yazmalıyım. X yerine eksi bir yazarsam P e, sıfır bölü Q iki, x yerine eksi bir yazdım. üç artı iki artı a olur. P sıfır on beş, Q iki de beş eşittir beş artı a. on beşi beşe bölersek üç eşittir beş artı a'dan. Buradan a eksi iki olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir.
dörde bakalım. Baş katsayısı, derecesi ve sabit terim birbirine eşit olan Px polinomunda katsayısı sıfırdan farklı olan sadece iki terim vardır denilmiş. Şimdi bu polinomu oluşturalım. Px polinomu şöyle olur.
Bakın derecesi n olsun. Baş katsayısı da n olur ve sabit terimi de n olur. Üçü de birbirine eşitmiş. Ee, sıfırdan farklı sadece iki terim olduğu için bu birinci terim, bu da ikinci terimdir. Şimdi soruya geçebiliriz. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan altı ise P bir altıdır. X yerine bir yazıp altıya eşitleyelim. X yerine bir yazarsak birin her kuvveti bir olduğu için n artı n altı. Buradan iki n altı, n de üç olarak bulunur. Şimdi n yerine üç yazalım. Px o zaman üç x küp artı üç polinomuymuş. Bize neyi soruyor? Px artı bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalanı soruyor. X artı ikiyi sıfıra eşitleyelim. X eksi iki olur. Bu eksi ikiyi de götürüp burada x yerine yazarsak aslında bize p eksi biri sorduğunu e, görmüş oluruz. X yerine eksi bir yazarsak p eksi bir buradan eksi birin kübü eksi birdir. üç ile çarp eksi üç artı üç daha cevap sıfır, A şıkkı olarak bulunur. beşe bakalım. Px gerçel katsayılı bir polinom olmak üzere Px artı bir polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan iki demek. Ee, x eksi ikiyi sıfıra eşitlersek x iki. Şurada iki yazarsak P üç iki demektir. P üç iki. Bize neyi soruyor? X üzeri dört çarpı p kare x kare polinomun x eksi kök üç ile bölümünden kalanını soruyor. X eksi kök üçü sıfıra eşitlersem x gördüğüm her yere kök üç yazacağım. Şimdi kök üçün dördüncü kuvveti çarpı p kare e, kök üçün karesi de zaten nedir? üçtür. Şimdi kök üçün dördüncü kuvveti kaç yapar? dokuz. P üç iki idi. P kare üçte dört yapar. Cevap dokuz kere dörtten otuz altı C şıkkı olarak bulunur. altıya bakalım. A ve B birer doğal sayıdır. Bu polinomun sabit terimi altı ise P sıfır altıdır. P sıfır altı demek x yerine sıfır yazarsak B'nin altıya eşit olduğu görülür. Demek ki Px eşittir x üzeri a eksi beş x artı altı polinomudur. Şimdi bize ne diyor? Px polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan dörtmüş. Demek ki P iki de kaçtır? dörttür. Bize polinomun derecesini soruyor. Yani a'yı soruyor. X yerine iki yazıp dörde eşitleyelim. iki üssü a eksi on artı altı eşittir dörtmüş. Buradan iki üssü a eşittir on dörtten altı çıktı sekiz. sekiz de ikinin kübüdür. Buradan tabanlar eşitken üstler eşittir. A üçtür. Bu polinomun derecesi üçmüş. Doğru seçenek Bursa'dır.
Yedinci sorudayız. Baş katsayısı üç olan ikinci dereceden bir Px polinomu x eksi bir, x artı bir polinomlarından her biriyle tam bölünebildiğine göre P üç kaçtır diye soruluyor. Dolayısıyla Px polinomunu türetirsek baş katsayısı üç. Hem x eksi bire tam bölünüyor hem de x artı bire tam bölünüyorsa üç çarpı x eksi bir çarpı x artı bir formundadır. Bize P üçü soruyor. X yerine üç yazarsak üç çarpı üçten bir çıktı iki, üç bir daha dört. Cevabımız yirmi dört olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa'dır.
sekize bakalım. Sabit terimi on altı olan üçüncü dereceden bir px polinomu x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç polinomlarından her birine bölündüğünde kalan dört olduğuna göre px polinomunun baş katsayısı kaçtır diye sorulmuş. Baş katsayısı a olsun. Zaten onu soruyor. X eksi bir ile de bölündüğünde, x eksi iki ve x eksi üç ile de bölündüğünde kaç kalanı veriyor? dört kalanı veriyorsa polinomu bu şekilde türetiriz. Ee, bize ne diyor? Sabit terimi on altıymış. Yani P sıfır on altı, x yerine sıfır koyup on altı eşitleyeceğim. X yerine sıfır koyarsam burası eksi bir, burası eksi iki, burası eksi üç artı dört olur. Şurası eksi altı a oldu, artı dört. Ee, sabit terimi on altı ise on altıya eşitleyeceğim. Buradan eksi altı a on ikidir. A da eksi ikidir. E zaten bize polinomun baş katsayısını soruyordu. O da a'ydı. Dolayısıyla doğru seçenek eksi iki D şıkkıdır. dokuza bakalım. Px gerçel katsayılı bir polinom olmak üzere ve eşitlik verilmiş. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan soruluyor. Yani P bir soruluyor. Şimdi burada önce m'yi bulmak için e, x yerine eksi bir yazarız. X yerine eksi bir yazarsak m'yi buluruz. X yerine eksi bir yazdığımızda sol taraf sıfır oluyor. Sağ tarafa bakalım. Eksi iki, eksi m artı üç artı ikiden buradan eksi m'yi karşıya atarsak m buradan üç olarak bulunur. Şimdi x yerine e, bir yazarak P biri bulabilirim. M'yi üç bulduk. X yerine bir yazarsak iki çarpı P bir eşittir. X yerine bir yazıyorum. iki eksi m, m'de üç bulmuştuk. Eksi üç artı iki. Buradan iki çarpı P bir eşittir. Şurası eksi altı, eksi dört, eksi iki yapar. Buradan da P bir eksi ikiyi ikiye bölersek eksi bir olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa'dır. onuncu soruya bakalım. Px polinomunun sabit terimi üç, katsayılar toplamı beşmiş. P sıfır üç, P bir de beşmiş. Bize neyi soruyor? Px polinomunun x kare eksi x ile bölümünden kalanı soruyor. Onu da x çarpı x eksi bir diye yazalım. Şimdi e, bölen ikinci derece, derecedense kalan en fazla birinci dereceden olur. Ax artı b diyelim. Bölüme de bx diyelim. Dolayısıyla px polinomu türetirsek x çarpı x eksi bir çarpı bx artı ax artı b olur. Şimdi P sıfır üçmüş. X yerine sıfır yazarsak bakın şurası sıfırlanıyor. Buradan b'nin üç olduğu gözükür. Ee, P bir de beşmiş. X yerine bir yazarsam yine şurası da sıfırlandı. X yerine bir yazarsam a artı b, b'yi de üç bulmuştuk. Eşittir beşmiş. Buradan a da iki çıkar. Demek ki bizim kalan polinomu a iki b üç olduğu için iki x artı üç olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir deriz.
on bire bakalım. Bir Px polinomunun katsayıları toplamı on ikiymiş. Yani P bir on iki. Sorunun sonunda da Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan soruluyor. Yani P üç soruluyor. Şimdi bize verdiği eşitliği kullanalım. Bakın önce x yerine iki yazalım. Ee, x yerine iki yazarsak P iki eşittir ne olur? P bir eksi ikiden. P biri on iki e, zaten soruda vermişti. Dolayısıyla P iki on iki eksi ikiden ondur. Şimdi de x yerine üç yazalım. P üç de e, P iki eksi ikidir. E, P ikiyi de on bulmuştuk. Dolayısıyla P üçümüz buradan on eksi ikiden sekiz C şıkkı olarak bulunur. on ikinci soruya bakalım. Px polinom verilmiş. Bu polinom x eksi bir ve x artı bir ile bölümünden kalanlar eşit olduğuna göre P için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. X eksi bir ile e, ve x artı bir ile bölümünden kalanlar eşitse P bir ile P eksi bir birbirine eşittir. X yerine bir bir yazıp bir de eksi bir yazıp birbirlerine eşitleyelim. bir üssü P artı dört artı bir üssü P eksi iki eşittir. Eksi bir üssü P artı dört artı eksi bir üssü P eksi iki. Şu eksi ikiler sadeleşir. birin her kuvveti bir olduğu için bu da bir, bu da bir. Şurası iki olur. iki eşittir. Eksi bir üssü P artı dört artı eksi bir üssü P olur. Şimdi bu toplamın iki çıkması için eksi birin ikisinden de çift kuvvetlerinin bir gelmesi lazım. Buranın da bir, buranın da bir gelmesi lazım. Demek ki B, P bir kere çift olacak. Yalnız P çift tam sayı olamaz. Yani çift sayı olamaz. Çünkü e, polinom e, olma özelliğini bozar o zaman. Bu P'nin e, polinom belirtmesi için sıfırdan ne olması lazım? Büyük eşit olması lazım. Dolayısıyla P çift doğal sayı olmalıdır deriz. Doğru seçenek Bursa'dır.